Merhaba arkadaşlar, bu videomda size J B L'in iki yüz yirmi beş T W S Bluetooth kulaklık kutu açılışını yapacağız. Burada özellikleri yazıyor ve şarj süresi yazıyor. Şöyle kutuyu gösteriyorum, durdurup inceleyebilirsiniz. Evet, açalım kutumuzu. Ee, öncelikle şurada bir takım kağıtlar var, belgeler, hani kullanım kılavuzu falan filan. Tabii biz bunlara çok bakmıyoruz. Ee, şarj kablosu Type-C şeklinde, turuncu renk. Kutumuz şöyle. Kulaklıklarımız da böyle. Kulaklıkları kullandıktan sonra deneyimlerimi size aktaracağım. E, merhaba arkadaşlar. Kulaklığı yaklaşık olarak bir haftadır kullanıyorum. E, ses kalitesini gayet beğendim. E, konuşmada yaptığım konuşmalarda da kaliteli. Yani AirPods'a fazla para vermek istemeyenler bu kulaklığı öneririm. J B L zaten güzel, kaliteli bir marka. Almak isteyenlere düşünmeden alın derim.